on beş Ağustos Pazartesi, Cumhuriyet Gazetesi, Barış Terkoğlu. Fazıl Say'ın hayal kırıklığı. Fazıl Say kızgın, üzgün, hayali kırılmış her insan gibi. Onunla hiç tanışmadık ama babası Ahmet Say'ı önce okuyarak tanıdım. Sosyalist ve Kemalist bir aydındı. Yaşasaydı oğluna zıt görünenleri yan yana getiren düzeni anlatırdı. Sanatçı yüreğiyle görür, tuşlara basar. Oysa ses tuştan çıkmaz. Piyano da bir makinedir, sesin de mekaniği vardır. Aklıyla bakan arkadaki sistemi okur. Daha somutlayayım. Hatırlayın, FETÖ'cülerin sızıntılarıyla konuşmuştuk. Etiler'deki otuz bir bin sekiz yüz seksen beş metrekarelik polis okulu arazisinden söz ediyorum. Sonrasını pek takip etmedik. Erdoğan'a yakın müteahhitler o araziyi istiyordu. Önce riskli ilan edilip boşaltıldı. Ardından o dönem A K P yönetimindeki İ B B'ye devredildi. İmar planı değiştirilip doksan beş bin dört yüz on dört metrekare inşaata açıldı. iki bin on sekizde İ B B iştiraki Kiptaş'ın aldığı arazi aynı yıl Sedat Peker'in dün bahsettiği yapı ve yapı şirketine inşaat karşılığı devredildi. Süreç İstanbul seçimlerine beş kala Erdoğan'ın bilgisi dahilinde tamamlanmıştı. C H P tepki gösterdi. Arazinin önünde seçimler işaret edilerek iki bin on dokuzda bu yaptıklarınızın hesabını önce sandıkta sonra da yargıda vereceksiniz denildi. Derken A K P İstanbul'u kaybetti. Ortaya yeni bir durum çıkmıştı. Etiler'deki araziye gizli ortakları olduğu iddia edilen şirket karlı bir inşaat yapıyordu. yüzde elli üç nokta ikisini de anlaşma gereği artık İmamoğlu'nun yönettiği İ B B'ye verecekti. Kimileri vaat edildiği gibi gerilim bekledi. Ne mi oldu? İ B B kendi elindeki payı geçen Kasım'da Peker'in bahsettiği yapı ve yapıya sattı. Kaça mı? iki milyar seksen sekiz milyon liraya. Üstelik dört takside bölünerek. Satış günü dolar dokuz lira yetmiş iki kuruştu. İlk taksidin geldiği gün olan otuz bir Mayıs'ta on altı lira otuz yedi kuruş olmuştu. Yani dolar fırlamıştı. Üstüne emlak fiyatları patlamıştı. Satış günü kura bakarak iki yüz on beş milyon dolar diyorlar ya, işte bu yüzden doğru değil. Son taksit otuz Kasım iki bin yirmi üçte. Dolar bu hızla giderse İ B B yüz otuz milyon dolara Etiler'deki payını satmış oluyor. Yani ederine sattıysa da sadece kur nedeniyle İ B B seksen beş milyon dolar kaybetti. Peki ederine mi satıldı? Ederi etraftaki emlak fiyatları belirliyor. Bölgedeki markalı projelere bakılırsa araziye yapılacak inşaatın metrekare satışı on bin ile on beş bin dolar arasında. Dükkanlarsa yirmi beş bin doları buluyor. Üstelik Etiler'deki apartmanların beşinci kata kadar çıktığı hatırlanırsa araziye dikilecek üç gökdelenin en az otuzar katı geniş deniz manzaralı olacak. Diyelim on iki bin beş yüz dolardan hesaplasak İ B B'nin payının değeri altı yüz otuz milyon dolar ediyor. Buradan bakılırsa kamunun zararı beş yüz milyon dolara kadar yükseliyor.
Dahası satışın apar topar, ihalesiz, adı belli şirkete yapıldığı düşünülürse süreç daha da mide bulandırıcı hale geliyor. Ayrıca satıştan sonra Danıştay bölgedeki imar planını iptal etti. Yani inşaatı durdurmak isteyenlerin eli rahatladı. Bunlar senin fikrin diyebilirsiniz. Etiler'de yaşayanlarla konuşuyorum. Gökdelen istiyoruz diyeni duymadım. C H P'li yetkililerle konuşuyorum, bilenler rahatsız. Kılıçdaroğlu'nun Atatürk Havalimanı'nı da yıkan bu şirketle ilgili o makinelerin müteahhidi, sana özel ilgi göstereceğiz sözlerini hatırlatıyor. Bu nasıl ilgi diye soruyor. Biri satacaksak bile inşaat bitince herkese açık şekilde şaibesiz satsaydık diyor. Ama karnı ağrıyan, midesi bulanan herkes sessiz. İmamoğlu'nun bir yemeğini günlerce televizyonda konuşan, İ B B çalışanının görümcesinin sabıkasından manşet çıkaran yandaş medyanın suskunluğu da çok öğretici değil mi? Süreci tersine çevirmenin de bir yolu var. Birinci adım imar planının iptali. İ B B'ye inşaat ruhsatı iptali olanağı veriyor. İ B B hemen bunu yaparak inşaatı durdurabilir. İkinci adım, kamunun yararı herkesin önündedir. Taraf vasfı taşıyanlar eliyle kamu zararı sebebiyle satışın iptali için dava açılabilir. Üçüncü adımdaysa madem iki bin on dokuzda olmadı, artık aylar kalan seçime kadar geciktirilerek arazinin yeniden kamuya devri için fırsat yaratılır. Etiler ve İstanbul halkı da binaların değil ağaçların gölgesine kavuşur. İktidarları değiştirmek başka, düzeni başka. Mesele isimler değil. Aynı düzenin karşıt görünen temsilcileri yükselen kulelerin gölgesinde devamlılık ittifakı kuruyor. İktidar ve kimi muhalefet kavga ederken birbirinin yarımını tamamlıyor. Ahmet Say yaşasa Fazıl Say'a belki de böyle söylerdi. Tuşlara basarken şu üç kuleye bak. Biri eski, biri şimdiki, biri gelecek olanı anlatıyor. Yan yana duruşları seni hayal kırıklığına uğratmasın. İşte bu dini beton, imanı para düzenidir. Yel değirmenleri eskide kaldı. Başka düzen istiyorsan artık kulelerle savaşacaksın.